Arkadaşlar bugün yepyeni bir video karşınızdayım. Bugün yeni evcil dostum yolum. Efsanevi evcil dost. Açalım şimdi. Efsanevi olanı hızlanacağım. Aç dedim. Heh. Açtım. Lan bu ne lan? Kara panter. Bismillah. Efsanevi çıktı. Efsanevi bu. Kara panter. Arkasından basıyorsa ne çıkıyor? Çok güzel. Ben seveyim sana. Dur lan benim hayvanım nereye gitti? Şu köpek. Ama benim hayvanım gitti. Ha buradan açtım. Tamam korktum. Ben onun ismini şimdi oyun kralı yapayım. Gazete kanka. Oyun kralı. Ha ne kapantırı. Oyun kralı. Büyük harfler yazın. Oyun kralı. Oyun kralı. Tamam. Burada ne varmış? Arkadaşlar burada bana istek atabilirsiniz ha. Bu göstereyim aydımı. yedi bin altı yüz elli altı. İstek atabilirsiniz buna Minaçav'dan yedi bin altı yüz elli altı. Şimdi evcil dostumuza ne yapalım? Bir seveyim. Heh geldim. Şöyle evcil dostuma bir şeyler vereyim arkadaşlar. Cibine ne var? Aa bir şey yapma ya. Aha. Bunlar var. Bunlar yakıştı mı? Göstermedi var. O tam yakıştı. Şaka yapıyorum. Buradan yok ya. Yok. En iyisi biz iki bin beş yüz tane altın bitirelim arkadaşlar. Hemen kitabını koyalım. Herkes kanka. Efsane bu arada bu. Evet. Yani şuradan bir yüz elli altın kestik. Böyle taktiğimi kullanmayı unutmayın. Bu taktik iyi gelir. Full zıplayın. Ben hatta kırk otuz dört yapmıştım bunu. kırk otuz dört. otuz dokuz yapabilirsin. otuz dokuz yap ama. Aa düştüm düştüm. Onu ben yaptım ha. Daha çit yapmadım merak etme. Su mu? Bu hemen çit vereyim. Böyle hop geldim bakın. Bu arada evime like atın ha. Bakın evime like atın. Ne olur on dokuz like var. İçini zaten göstermiştim. Böyle.
Gel. Su. Burası da hayvan yeri arkadaşlar. Gelip burada hayvanınızı besleyebilirsiniz. Banyo da var. Ha. Durun. Close oynayalım. Gelin close oynayalım. İsmi neydi bilmiyorum ki. İşte Close. Hı. Dedim ben. Tek başımıza oynayacağız. Kuşmuş var. Adam ki. Abi işte var. Yes. Selamünaleyküm kanka. Seni yapıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Buyurun. Arkadaşlar bundan sonra videoyu kapatıyorum. Şöyle açıyorum. Hop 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 hop. Şunda mı? Yok. Bunda mı? Evet. Hmm, jump, jump. Bundan sonra kapatıyorum. Kısa bir video olacak ama güzel bir video. Evcil dostum Kara Pantera. Atlama ismi oyun kralı. Hoppa. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Koş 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 koş. Hadi. Koş lan. Ebe. Evet arkadaşlar ve burada da videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ve şöyle bir kapanış yapalım. Bye bye.